Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem kahvaltıya hem de ara sıra böyle acıktığınızda siz kendinize hazırlayabileceğiniz çok pratik bir atıştırmalık tarifiyle geldim. 200 gram ton balığını kabımın içerisine aldıktan sonra içerisine bir adet ufak ufak doğramış olduğum yeşil sivri biberi ekledim. Bir yemek kaşığı kadar sarımsak sosumdan ekledikten sonra doğramış olduğum soğanı ekliyorum. Tuz ve pul biber ekledikten sonra iyice bir karıştırıyorum. Bu aşamada dilediğiniz bütün malzemeleri içerisine ekleyebilirsiniz. 2 adet böyle ekmeğim vardı. Ufak ekmekleri ortadan ikiye böldükten sonra önce alt tabanına baharatlı tereyağından sürüyorum. Normal tereyağı da kullanabilirsiniz ama baharatlı tereyağı çok güzel bir lezzet veriyor. Hazırlamış olduğumuz ton balıklı harcı üzerine aldıktan sonra üzerine bolca kaşar peyniri serpiyorum. Çok pratik ve gerçekten çok lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İster kahvaltıya ister böyle akşama doğru acıktığınızda atıştırmalık olarak harika oluyor. Mutlaka deneyin. Hemen airfryer'da 180 derecede 10 dakikada pişmeye gönderdim. 8 dakika gibi bir sürede pişmiş oluyor zaten. Nar gibi kızardıktan sonra airfryer'ın içerisinden alıyorum. Mutlaka deneyin. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve henüz kanalıma abone olmadan videolarımı izliyorsanız bu videodan sonra ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.